Arkadaşlar selamünaleyküm. Tekrardan merhaba. Tamponları hala boyamadık. Şöyle dümenden astar attık da boyamadık. Şimdi sanayiye gideceğiz. Arabayı branda alacağım. Malum havalardan dolayı boyayamıyorum. Şöyle bir şey yaptık bagaja. Şöyle işte hem aksesuar hem tankın air tankınları bunlara bağlayacağım. Biraz daha hava tutacak işte içlerini. Nasıl görünümlü? Şöyle daha sabit değil. Ondan sonra şu arkadaşın kornası bagajda leş gibi. Şu an hava durursa şey yapacağım. Arabayı yıkayacağım. Bir temizleyeceğim. Şimdi sanayiye gidelim. Evet. Arabaya arabaya branda alalım. Şey mahvoldu araba yağmurda, bayağıdır kullanmıyorum. Uzun zaman sonra tek marş basalım şuna. Evet. Kompresörler çalıştı, ses geliyordur. Şunu aldım bir de, bu kırılmıştı, önceki videolarda görmüşsünüzdür. İnternetten aldım, altı yüz otuz lira falan. Yan sanayi büyük ihtimalle. Şöyle bir şey. Güzel, temiz. Sağlam. Evet. Şu kompresör doldu hemen. <laughs> Şunu da şöyle takalım. Şimdi şunu şöyle arkaya atalım. Özlemişim he. Air'in kumandası burada. Basalım şöyle. Evet. Şimdi önceden bir çalıştırdım. Isındırdım arabayı ben videoya giriş yapmadan önce. Şöyle. Şimdi bakalım saat kaç? Beş buçuk. Sanayiye yetişir miyiz? Valla bilmiyorum ya. İnşallah yetişiriz sanayiye de. Şu arabayı brandaya alayım. Ondan sonra yıkayıp yıkadıktan sonra da bir güzelce kapatayım. Hafta sonu hava güzel diyorlar. Eğer ki hafta sonu hava güzelse ee, bir tamponları bir tekrardan güzelce astar atıp güzelce boyamak istiyorum. Artık yeter yani, şu arabayı artık boyayayım. Jantlarını da geri takayım. Havaya bağlı tabii jantları. Gene tabii geri takmam da. Bayrama doğru bitirmeyi planlıyoruz bizim Cihan arkadaşımla. Bayrama doğru herhalde komple bitireceğiz arabayı. Yani şey olarak bitireceğiz. Jantlarını takacağız. Tamponlar boyanacak. Bir de pasta cila işi var. Pasta cila atılacak komple. Ondan sonra Araba hazır olur herhalde. Bakalım. Şu an işte sanayiye doğru gidelim. Ben hızlıdan sanayiye gideyim. Videoya tekrar devam ederim. Aldığım brandayı gösteririm. Yıllardır hep aynı brandayı kullanıyorum. Normalde brandası vardı da motora kullandım, biliyor musun onu? Motora branda alınca dedim ki arabayı yeni alayım bari dedim. Bunu da motora kullanayım dedim. Öyle almadım. O yüzden şu an eğri kalkık zıplaya zıplaya gidiyoruz. O yüzden arabaya yeni brandayı alayım artık, yeter. Havalar çok bozuk. Tekrar devam ederim. Şu an hızlıdan gideyim ben sanayiye. Evet arkadaşlar, brandayı aldım. Yetiştim sanayiye. Ee, Megane'ın Coupe'un kendi brandası Megane üç yazıyor yani. Kendi brandası birazcık kısa kalıyordu. Ben bunun zorluğunu çok çekiyordum. Yine aynı yerden aldım tabii brandayı. Bu sefer dedim abi bana büyük branda ver. Bunu aldık. Bu kısa şase Vito'nun brandası dedi. Ben denemedim doğrusu. Direkt aldım bu sefer. Uyar dedi, sağlam dedi, güzel dedi. Yani sağlamlık konusunda cidden öyle. Bayağıdır kullanıyorum çünkü. Honda'dan beri kullanıyorum yani. Honda ne zaman vardı? Ben de iki bin on dokuz, iki bin yirmi o civarlardan beri vardı. Ve ekstra şöyle bir şey yaptım. Şu parçaları boyuyorum ben. Uygar Boya denen bir yer var. İzmit sanayisinde. Önceden de ben boyalarımı hep oradan alıyordum. Arabanın hatta tamponunu boyayacağım. Ee, onların da boyasını falan hep oradan aldım. Astarını da oradan aldım. Hem adam esnaf olarak gayet güzel. Ee, ve işçilik konusundan da seviyorum yani. Güzel bir boya hazırlıyor. İlginin işleri güzel. Ondan sonra e, bu yardımcı oluşları çok güzel. Fikir konusunda çok yardımcı oluyorlar. Mesela ara tekrar bir şey olursa ara yardımcı olayım der. Yani mesela ara tamponuma böyle astar attım. Yani bu kadar kurtarırım, cart curt sorular sor. Adam onu da der. Cevap yer yani. Adam yardımcı oluyor abi bu konudan. Adam çok iyi bir şey. Uygar abi, Özgür abi var. Buraya hesabını falan atarım. YouTube hesabı var. Ekstra şarkı falan yapıyormuş adam kendine. Onu da alta eklerim. Instagram'ını falan da yazarım oraya. Şimdi bir tane boya yapıyor mavi. Kendi özel boyası. Yani değişik bir mavi yapıyor. Mesela gidip herhangi bir yere sorsam o boyayı yapamaz. Çünkü adam kendi boyası. Karışım. Notlarına da almış. Ondan şu kadar, bundan şu kadar diye cartçurt bir boya hazırlamış kendine. O yüzden adamın kendi özel boyası var böyle. Çok müthiş. Benim çok hoşuma gitti. Yangın tüplerini onunla boyamıştım. İlk videonun başlarında gösterdiğim tüpler onunla boyadım. Onun mavisiyle boyadım. Bir de güzel bir vernik ayarladı bana sedefli. Simli yani böyle. Sedefli demeyeyim de simli diyeyim. Mükemmel bir e, vernik ayarladı ve ben memnun kaldım şahsen. Şimdi bana şöyle bir <clears throat> Şöyle bir boya yaptı tekrardan. Araba kullanırken de çekemiyorum da. Şöyle Aso mavi yazmış üzerine de. Bunun tabii videosunu çekeceğim size boyanırken. Söküm aşamalarını cart curt. Ee, boya, o arada tekrardan rengini dikkatlice de görürsünüz. Elimden geldiği kadar göstermeye çalışacağım. Numarasını falan da eklerim zaten. Oradan arayıp iletişime de geçebilirsiniz. Eğer çok hoşunuza giderse mavi beğenirseniz rengini, e, boyasını tekrardan iletişime geçersiniz adamla. Ama kefil konusundan evet. Kefilim araba kullanırken de zor çekiliyor videoya. Şöyle arada netleştirme gidiyor. Şimdi eve geçiyorum. Hava güzeldi birazcık, böyle yağmur kesildi. Arabayı güzelce yıkayacağım. Sonra şu brandanın e, kapanmış halinde size video çekerim. Şimdi kapatıyorum. Araba kullanırken çekemiyorum onu. O konuda kendimi geliştirmem lazım. Video konusunda da kendimi geliştirmem lazım. Tekrar görüşmek üzere. Devam edeceğiz. Evet. Petrole geldik. Şimdi arabayı güzelce bir yıkayalım. Şöyle de bir şey oldu. Artık yok. Evet. Düşürdüm demin. Çamurlandı. Protein pankek. on gram protein veriyormuş. Günlük proteinimizi de bunu alalım. Jantlar da müthiş he. Şimdi bunu arabanın içine atalım. Malzemelerimiz alalım. Şu arabayı güzelce ilk başta bir su tutalım. Ondan sonra köpük. Sonra tekrar su. Sonra devam. Şu su da yapacağız. Hala yapmadık. Evet. Arabaya suyu tuttuk. O ara su süzülürken dedim pankek yiyeyim de. Kanka gözüküyor mu bilmiyorum şöyle. Paramparça olmuş. on gram proteinli bir ucundan kopardım. Güzel bir tadı var ha. Yani atıştırmalık olarak güzel. Malum bugün spora gitmedik. Off günümüz. Proteini <laughs> aksatmayalım. Şimdi bunu yiyeyim hemen. Şu arabayı güzelce bir sileyim. Sonra brandanın kapanmış halini göstereyim size. Hoşuna giden varsa brandayı.
E, aldığım yeri söylerim, İzmit Sanayisi'nde. Baktınız hoşunuza gidiyor. Hemen alabilirsiniz siz de. Birazcık pahalı ama moruk ben iki bin yirmiden beri kullanıyorum. Hep aynı yerden aldım. Hiçbir sorun yaşamadım. Yani zamanla yırtılıyor. Tek sorunu zamanla cidden yırtılıyor. Rüzgar malum. Sibop kapakları sivriydi benim. O yırttı. O tarz şeyler oldu. Şimdi arabayı sileyim. O arada brandayı kapattığım anki videoyla devam edebiliriz. Evet arkadaşlar. Branda bu şekil. Komple kapattı. Şunların kötü olma sebebi, böyle durma sebebi bu arabaya göre değil, şimdi büyük arabaya göre aldık. Ama komple kapandı çünkü Megane üçlerinki kanka taktığımda şimdi gözükmüyor karanlıkta da. Şöyle bir taraftan göstereyim. Yani şöyle gördüğüm mü şu yanlar açık kalıyordu. Şu alt kısımlar falan açık kalıyordu. Şimdi hiç öyle bir şey yok. Şimdi komple kapalı. Tek tavsiyem yani şu üstten şöyle yani böyle bir tekrardan bir ip bağlayıp sağlamlaştırmak. Çünkü rüzgarda yine bu dayanmaz, moruk uçar. Şunları da söktük. Arabanın parçaları. Akşam oldu, karanlık oldu. Bunları işlem yapacağız. Şu an bu şekilde kapalı duruyor kanka. Komple kapattı ama hiçbir yer açık değil. O jantları, offset'te jantları falan taktığımızda da yani dışarıda kalacak bir yeri yok artık arabanın. Şu an bu şekil. Bu videonun da sonuna geldik. Bir dahaki videoda şunları göstereceğim. Şunların boya boya yapacağız bunlara. O Özgür abinin rengini deneyeceğiz. Güzel bir renk. Mavi. Bir de sedefli simli böyle bir sedef değil mi? Simli bir vernik atacağız üzerine. Çok güzel bir görüntü olacağına inanıyorum. Bu videoda bu kadardı. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.